Değerli izleyenlerim merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mülk Grup Gayrimenkul Ahmet Şenel, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Videomuzun bugünkü içeriği Sazlıbosna'da süreci devam eden iki yüz elli bir konut projesinin batı yakasındaki bölgelerin mevcut güncel durumu ile alakalıdır. Malumunuz Sazlıbosna iki yakadan oluşmakta. Doğu yakası isimlendirdiğimiz bölge Sazlıbosna Hacıbaşı tarafında, yani Başakşehir ve Kayaşehir tarafında, Arnavutköy tarafında kalan kısma Doğu bölgesi. Barajın diğer tarafı Bahçeşehir, Hadımköy yakasına da doğal olarak batı yakası olarak isimlenmiştik. Bu batı yakasında toplamda beş bölge bulunmakta. Bu beş bölgedeki mevcut süreci sizinle beraber değerlendirmek adına bu videoyu paylaştım. on üçüncü bölgede toplamda iki adet etap bulunmaktadır. Birinci etapta sekiz yüz yirmi sekiz konut, altı iş yeri. İkinci etapta dokuz yüz elli bir konut, elli altı iş yeri ki on üçüncü bölgeyle alakalı süreç devam etmektedir. on dördüncü bölgede birinci etapta bin üç konut, yirmi dört iş yeri. İkinci etapta bin yüz yirmi dört konut, otuz iş yeri. on beşinci bölgede yine süreç devam etmektedir. on beşinci bölgede birkaç tane etap yok. Tek bölge olarak devam etmektedir. bin iki yüz altmış beş konut, yetmiş altı iş yeri, bir adet ortaokul var. on altıncı bölgede toplamda iki etap bulunmakta. Birinci etapta bin kırk beş konut, yetmiş beş iş yeri. İkinci etapta sekiz yüz altmış üç konut, yirmi dört iş yeri bulunmakta. Yine on altıncı bölgede baraja yakın bir lokasyonda. on yedinci bölgede toplamda üç etap bulunmakta. Birinci etapta sekiz yüz kırk altı adet konut, bir adet aile merkezi. İkinci etapta bin altmış sekiz konut, otuz altı iş yeri. Üçüncü etapta bin elli dört konut var. Üçüncü etapta iş yeri bulunmamaktadır. Bu bölgedeki toplam konut sayısı sekiz bin iki yüz altmış sekiz, toplam iş yeri sayısı iki yüz kırk beş. Sosyal konut donatı alanları var. Okul, aile sağlığı gibi diğer detayları bir sonraki videomda sizinle detaylı olarak paylaşacağım. Bölgede çalışmalar başladı. Özellikle batı yakasını çok bizden talep eden daire sahipleri vardı. İnşaat süreci başladı. Binaların harfiyatları alındı. Yollar açıldı. İş makineleri, vinçler, kuleler dikildi. Süreç oradan aktif olarak devam etmektedir. Bizler güncel olarak bölgeyi takip ederek drone videolarıyla sizinle bu süreci paylaşarak devam etmeye gayret göstereceğiz. Bu bölgeyle doğu yakasıyla alakalı yine sizinle drone videoları, uygulama videoları, kat planları, örnek daire videoları gibi bütün süreci teslimat yapacağımız süreye kadar, teslimattan sonraki oturacağımız süreye kadar gibi bütün bilgileri yine bu kanalımdan paylaşacağım. Sizler görüşlerinizi, sorularınızı, önerilerinizi, talep ve dileklerinizi ekrandaki numaramdan bana yazarak bildirebilirsiniz veya yorumlar kısmına istekler noktasında taleplerinizi oluşturabilirsiniz. Gerek doğu gerekse batı yakasındaki daire sakinleri dairelerinin devirleriyle alakalı, satışlarıyla alakalı, teslimat süreciyle alakalı, teslimattan sonraki kiralama süreciyle alakalı gibi bütün süreci bizimle birlikte yürütebilirler. Ekranlardaki numaramızdan bize ulaşarak kaliteli, konforlu, güvenilir gayrimenkul hizmeti alabilirsiniz. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Saygılarımla kendinize iyi bakınız.